Now we could uh,
Şey gördün mü? Antena.
Bir önceki akşam Nancy ve Paul'un evinde geceyi geçirmiştik.
um, eventually, I've got a whole bunch growing
Sabah çadırlarımızı toplayıp yola hazırlanmaya başladık. Ve bu ara Nancy bana üzerinde uğraştığı sanat projelerini gösterdi.
water because it, uh, it pulls out impurities.
Anladığım kadarıyla çölde yaşayanlar günlerini böyle geçiriyor. Akşamleyin ateş etrafında müzik çalıyorlar ya da sanatla uğraşıyorlar ya da doğayla.
Yeah, see, look, my Molly Lou.
Nancy ve Paul'a misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ettik ve yolumuza devam ettik.
Thank you. It's a pleasure to meet you.
So glad to have you here. And please come back. Please come back.
We will.
Find us on Facebook.
We will. We'll be friends.
Yep.
Bir sonraki durağımız Rhyolite.
Bye.
Eski bir western kasabası. bin dokuz yüz beşte madencilerin kurduğu tamamen boş ve terk edilmiş bir şehir. Yani bir hayalet kasaba. Altın madencileri bu içinde bulunduğum vagonlarla, arabalarla madenlerini büyük şehirlere yolluyorlarmış. Fakat maden azalınca ve büyük Burhan'ın getirdiği ekonomik sıkıntıyla buradan hemen taşınmışlar. Rhyolite'da eskiden beş bin kişi vardı. Burada hastaneler, okullar, bir tane hapishane ve çeşitli evler vardı. Fakat yirmi senede hepsi taşındı. Hemen gittiler. Burada uzun süre kalamadılar.
Ölüm Vadisi aslında sanılacağı gibi düşmanca bir yer değil. Evet, bin dokuz yüz beşlerde Beyaz Amerikalılar buraya geldiğinde burasına Ölüm Vadisi ismini vermişler. Ama onlardan beş yüz sene önce burada yaşayan Shoshone yerlileri buraya Timbisha ismini vermişler. Yani kızıl toprak, bereketli toprak. Onlar burada bir hayat görmüş. Ve ölüm kadar aşikar belli olmasa da burada gerçekten bir hayat var. Fakat hayat hiçbir zaman zorlu hava koşullarını, tuzu, kuraklığı dinlemiyor. Hep devam ediyor. Hayat hep burada ölümle savaş içerisinde. Ve bu savaşın ortasında biz insanlar varız. Herhalde bu bir western hikayesi olmalı. İyi olan hayat, kötü olan ölüm ve arasındaki çirkin insanoğlu. Hadi gidelim ya.